Dostlar merhabalar. Vertu hakkında sizlere bilgi vereceğim. Yıllık bazda yaklaşık üç T L'lerden otuz altı T L'lere kadar çıkmış bir hisse senedi. elli iki milyonluk bir e, sermayesi vardı. Şu an ise e, dördüncü çeyrekte yüz seksen bir milyon gibi bir e, karı var. E, bayağı da bir e, güzel kar yapmış. E, atmış olduğu kap haberinde de e, rekor, rekor kar diye e, bir açıklama yapmış. yüz seksen bir nokta yedi milyon T L'lik bir karı var. Vatandaşların başarılı halka arz ve girişim sermayesi yatırımları ile tanınan Vertu e, şirket iki bin yirmi yılını yüz seksen bir nokta yedi milyon liraya karla kapatmış. Bugün KAP'a gönderildi. E, KAP'ta da e, üç yüz yetmiş iki milyon T L tutarında borsada işlem görmeyen hisselerinden oluşan finansal yatırımı bulunduğuna dikkat çekerek bu yatırım gerçeğe uygun e, değerinde muhasebeleştirilmesine beyan etti. Bunun yanı sıra da yazılım sektöründe önemli yatırımlarda bulunmuş Vertu. Şu an yüzde yirmi beş oranında iştirak ettiği girişim şirketi Golü ve yazılım hizmetlerine halka açılmasına ve bu kapsamda çalışmalara başlat-, başlatılmasına ve gerekli başvuruların yapılmasına karar verildiğini beyan etmiş. Şirket yazılım sektöründe faaliyet gösteriyormuş. Artı olarak iki bin üç yılında kurulan e, Vertu Bilişim e, Teknoloji A Ş'nin iki yüz üç personeli bulunuyor. Şu anda e, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında faaliyete başlayan Türkiye'nin köklü yazılım şirketlerinden e, Probel Bilgisayar Yazılım Donanım Sanayi ve Ticaretinin iki yüz kırk iki deneyimli personeli bulunuyormuş. E, bayağı bir sektörde şu an e, faaliyet gösteriyor. E, potansiyel değerlendirmesine baktığımız zaman da e, Pazarlama Sanayi ve Ticaret A Ş'ye tahsisli sermaye artışı yolu ile sermayesi yüzde ellisini temsil eden e, beş milyon adet pay için toplamda on beş nokta beş yüz milyon T L gibi bir e, yatırım yapılmış. yüzde elli oranında bir ortaklığı varmış. Söz konusu sermaye artırımı sonrasında Kahve Diyarı Pazarlama Sanayi ve Ticaret A Ş'nin de on milyon liraya yükseldiği, şirketin Kahve Diyarı markasıyla da Türkiye genelinde yüz yedi şubesi bulunuyormuş ve bunlar, bunlar da ortakmış bu vatandaşlar. Ayrıca şirket bünyesinde gıda üretim ve e, perakende sektöründe faaliyet gösteren iki adet de e, şirketi bulunuyormuş. Sağlık sektöründe de yatırım yapan Vertu, sağlık hizmetleri sektöründe faaliyet gösteren on iki milyon T L ödenmiş sermayeye sahipmiş. Özel Akhisar Teşhis e, Tedavi Turizm Sanayi ve Ticaret A Ş'ye tahsisli sermaye artırımı yöntemiyle de yüzde yirmi beş ve mevcut ort-, e, ortaklarının pay alımı yöntemiyle de yüzde yirmi beş olmak üzere toplam sekiz milyon adet, e, pay için yirmi dört milyon T L karşında, yani yüzde elli oranında da ortak olmuş. Bu vatandaşlar gayet de başarılı, e, yatırmış olduğu sermayesine bakıyoruz ve sermayesinin yanı sıra da, e, kazancına baktığımız zaman kat kat fazla arkadaşlar. Elinde bulunan arkadaşlara hayırlı olsun dileyelim.
E, İnşallah bu şekilde de yükselmesine devam eder. E, grafiğine de şu şekilde baktığımız zaman da e, bayağı da güzel bir grafik gözüküyor arkadaşlar. Elinde bulunan arkadaşlar tekrar hayırlı olsun. E, bu tarz bilgilerden haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız.